Tamamdır. Alacağımızı aldık. Okey. Şimdi gidelim. Kanala hoş geldin. Ben Deniz Karavango kanalından Temel Ustaer. Seyahat videoları çekiyorum ve artık yavaş yavaş seyahatlerde hazırlık yapıyorum. Burada görülmüş olduğu gibi. Evet. Çok güzel bir aydınlatmayı yapmaya çalışıyorum. Evet. Şu iskeletini, yani ana işte ne derler, altyapısını yaptık. Şimdi, buradan da acayip güzel gözüküyor arkadaş ya. Şuraya güzelce böyle 15 santim genişliğinde plakamızı yerleştireceğiz ki ışık böyle tam gözümüze vurmasın. Kenarları falan aydınlatsın diye. Bunu yapacağız. İlk başta bir Bauhaus'a gitmem lazım. Şimdi hızlı bir şekilde Bauhaus'a. Böyle havada böyle yolculuk çok harika oluyor. Evet, hiç vakit kaybetmeden hemen parçamızı alalım. Yine her zamanki gibi sıra var. Okey, burada dursun. Şöyle bir tane iğne nazu aldım. <clears throat> Nussbaum, yani fındık ya da ceviz ağacı renginde olacak. Hızlı bir şekilde kapanmadan karşı tarafa, yani MediaMarkt'a gideceğim. Orada da bir mikrofon almam lazım. Hadi. Gel de bu küçük park yerine bizim koca olanı yerleştir. Hoppa. Kullanmış olduğum kameranın kendi markasının mikrofonları var. Her yere asabiliyorsun. Mıknatısı hatta. Onlardan almayı düşünüyorum. Çift olarak kutu içerisinde. Bir yere bakalım. Diye anlatıyorsan bakalım işte. Koştur koştur mikrofonu aldık. DJI kendi sitesinde bunu 120 euroya satıyor. MediaMarkt ise 110 euroya satıyor. Efendim çok acıktık. Şimdi yemekle falan uğraşamayız. Ben hemen şöyle bir döner alayım. Evet. Muhtemelen ben bu akşam da herhalde fazla bir çalışma, yani daha doğrusu hiçbir çalışma yapmayacağım. Şu tahta şöyle buraya gelecek. Böyle kenarlarından ışık saçacak. Böyle bile kapatsam bile yine de müthiş aydınlık. Bir şu mikrofonumuza bir bakalım ne. Nereden açılıyor ya? Aa, soft çantası da var. Güzel. Bakalım ne çıkacak. Küçücük bir şey. Ha, çantası güzelmiş be. <laughs> Iy şeker. Okey. Ha, bu şey rüzgardan korumak için. Kablo. Okey.
USB bağlantısı. Plastik bu. Press to unlock. Okey. Press yapıyorsun ve açıyorsun. Arkadaş bu ne kadar küçük. <laughs> Bu ne? <laughs> Harbiden küçücükmüş. Ama çok güzel ya. Okey. Bu receiver'a bak Allah aşkına, minyatür ya. Hemen dönüyorum. Aa, ekran üzerinde böyle yeşil bir çizgi çıkmaya başladı artık. Sesim nasıl geliyor arkadaşlar? Şöyle bir kameradan bir uzaklaşayım. Uzaklaşayım. Hatta yok olayım. Nasıl? 1-2, ses 1-2. Muhtemelen iyidir herhalde. <laughs> Bilmiyorum. Deneyeceğiz, bakacağız. İki tane mikrofon. Bu da çok iyi oldu. Hani oldu ki yoldayız, geziyoruz vesaire. Birinden oturdu sohbet edeceğiz. İki mikrofon bir anda bağlanabiliyor. Bazen araç içerisinde de mesela kayıt falan yaptığım zaman çok aşırı derecede motorun sesi, işte içeriye gelen o gürültü oluyordu. Yarın sabah görüşürüz. Herkese iyi geceler. Herkese tekrardan hayırlı sabahlar, günaydınlar. İçerisi şu anda dışarısı açacak hava diye ümit ediyoruz, bekliyoruz. El yüz işini bir halledeyim. Daha bu parçayı yapmam lazım. Hoppa! Ve bugünün kahvaltısı. Tüm avokado var içinde. Körnegi Frischkäse, keten tohumu ve chia tohumu artı yeşil zeytin. Yanında da bir tane haşlanmış yumurta. Parçamızı kesmeye gidelim. Malum bugün pazar. Ev arasında, park yerlerinde falan ses yapmak milletin pek hoşuna gitmiyor. O yüzden şöyle sakin bir yere gideceğim. Her zamanki çalıştığım yere. Tarlaya, orada yapacağım. Yerimize gelmiş bulunmaktayız sayın seyirciler. Çalışma alanımız burası. Oh, havada güzelleşmeye başladı. Oh, güneşin gözünü seveyim ben. Masamızı şöyle bir çıkaralım. Bunlar da çok iyi oldu ya. Buraya lap diye yapışıyorlar. Harika. Baksana şuna. Tek elle bile yapabiliyorsun vallahi. Hop. Süper. Masa gel bakayım. Küçük müçük ama her türlü işi görüyor vallahi. Çok iyi. Geri kalan malzemeleri de alalım. Zımpara makinesi. Dekopaj. Cilamız da lazım. Eldivenler. İşçi üniformamı giyeyim. İşçiyim ben. Eski iş yerinden kalma ceket. İş yerinden de ayrıldık. Şimdi özgürüz. Efendim şöyle hemen şunu da birazdan şuraya bir ceyrana bağlayalım. Aa, zımpara kağıdı yok. Bunlar ta en arkaya koymuştum ben bunları. Eyvah eyvah. Nasıl uzanacağım? Mecbur içeriden. Sürün babam sürün. Daha da kullanmam diye bir kenara kaldırdım bunları. Hangisiymiş bu bakalım bir. 320, 320'den bir finish yapabiliriz. Sonra bir tane daha kalın bulabilsek. Bu kaç? 120. 120'den de tamam, 120'den de yapılabilir. Şu çizgiler yok olana kadar güzelce zımpara. 120'lik kağıt bir boka yaramıyor. <laughs> Evet, 60 buldum. Canını okuyacak şimdi. Şimdi güzelce bir tozunu alalım.
Vallahi böylesi güzel. Oo, çok iyi be. Harbiden tam aradığım renk. Nasıl oldu arkadaşlar? Tam aradığım rengi de buldum ya. Helal olsun vallahi. Çok güzel ya. Şöyle bir dakika ışıkta göstereyim. Çok güzel değil mi ya? Harika vallahi. Nereye kadar gidecek? Ta arkaya kadar mı? Şöyle. Aa. Tamam, böyle olacak. Fakat arkadaki kablolar, onları oraya bir başta bir bağlamam lazım. Şu kablolar böyle çıkıntılı, bunlar kötü duruyor. Oh, azıcık daha. Bu iş bu kadar. Şimdi yakalım bakalım nasıl ışık yapacak. Aa. <laughs> Eşit bir şekilde ışık dağılıyor. Tavan aydınlatması projemizde bitmiştir. Çok şükür. LED lambaları alalı belki bir ay falan oldu. Bir türlü yapmadım, yapamadım. Artık neden bilmiyorum. Kutudan çıkarttım, baktım. Şunu bir bağlayayım dedim ya, 2 dakika bir nasıl çalışıyor. İyi ki de bağlamışım. Rengini falan, aydınlığını görünce çok hoşuma gitti. Sonra başladım ve böylece bitirmiş olduk. Bir sonraki inşaatımız. Şu ufaklığı söktük. Şu hayvanı takacağız. Yuh, acayip büyük. Bazı kablolar maalesef kısa geldiği için tekrardan kablo yapmam gerekti. Alüminyum plakamızı buraya takalım. İnverterimizi bağlayalım. Çıksana oğlum. Cuk diye oturuyor buraya. Alın, cihazı taktık. Güzel çalışıyor. Hiçbir sorun yok. Ama içine sıçayım, affedersiniz. Şu kabloya bak. Ramazan abi gözünü seveyim. Böyle kablo mu olur? Ben bunu mutfakta nasıl çekeceğim?
Çekilmez. Kısa geliyor.
Ben bunu nasıl mutfağa çekeceğim? Bu 2 metre mi? 2,5 metre bir şey. Şimdi bunu nereye takacağız? Efendim şu bütün dağınıklığı bir toplayayım. Topladıktan sonra görüşürüz. Evet, topladık. Kumandayı şimdilik burada bırakacağım. Buradan aç kapağı artık bakalım, eğer uzatma imkanımız varsa uzatırız. Uzatma imkanımız yoksa hiç uzatmayıp olduğu gibi kabul edeceğiz. Şöyle yapalım. Yarın görüşürüz. Herkese iyi akşamlar. Tekrar herkese hayırlı günler. Cihazı bağladık. Şöyle kablosunu buraya kadar çekebildim. Yani şöyle yatağın altından şöyle çapraz çekersem, yani bunu sökeceğiz. Bunun yerine bunu bağlayacağız. Yetmez diye düşündüm ama yetti. Çok şükür yetti. Sıradaki proje bunun iptali. Daha doğrusu bunu da kullanacağız ama bunu arada bir kullanacağız. Bu tahtanın altında delik var. <laughs> Daha önceden yerleştirmiş olduğum indüksiyon maalesef çalıştıramamıştım 1000 wattlık inverterden dolayı. Şimdi inverterimizin yeterince gücü olduğu için de şimdi MediaMarkt'a gidelim. Şu indüksiyon Ocağımızı bir alalım. Hadi bakayım. Evet, MediaMarkt cihazımıza geldik. Umarım daha önceki almış olduğum ocağı bulabilirim. Yoksa farklı ölçülerde olursa bu sefer yine kes biç bulabilirsek iyi olacak. Hadi bakalım. Maalesef MediaMarkt'ta bulamadık. Vardı, daha önce buradan almıştım ama o seriyi komple kaldırmışlar. İkili falan <laughs> koymuşlar. Neyse. Şu arkada bir tane daha elektro şey var. Fachmarkt'ı var. Bir de oraya bakayım ben. Belki orada şansımız vardır. Yoksa online sipariş vereceğiz. Maalesef burada da yok. Artık internetten sipariş vereceğim ama elim boş çıkmayayım dedim. Şöyle bir tıraş makinesi. Yani sakal tıraş makinesi daha doğrusu. İhtiyacım vardı, aldım. Bugün bulsaydım onu en azından yerine yerleştirecektik. Neyse, artık online sipariş verelim. Efendim herkese tekrardan herkese hayırlı sabahlar. Kahvaltı seansındayız. Kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra hiçbir şey yapmayacağız. Neden? Çünkü bir şey yok. Beklediğim bir şey yok. Beklediğim bir paket var. O da nedir? Çarşamba günü gelecek. Ne gelecekti? İndüksiyon. Bu olayı tamamen halledeceğiz. Karavanda kullanabilecek bir sistem olması gerekiyordu. Öyle bir tane bulduk. 80 euro. Sipariş verdik inşallah. <coughs> Çok yaşa. Yarın inşallah gelecek. Yarın onu hallettiğimiz zaman gıdım gıdım yolculuğa doğru adım atmış olacağız. Yani yola çıkmaya başlayacağız yani. Şu indüksiyonumuz da bir gelsin, onu da bir halledelim. Geri kalan şeyleri zaten bir karar aldım. Almanya'da değil, muhtemelen artık Türkiye'ye gittiğim vakit yapacağım geri kalanları. İnşallah. Havam olsun. Evet, ne diyorduk? Zeytinyağı, azıcık zeytinyağı gezdirek. Azıcık da tereyağı. Karavanda artık şöyle ihtiyacım olan birçok şeyi tedarik edebildim, yapabildim. İşte inverterden tut, DCDC'miz hazır, ikinci bataryamız, yani 200 amperle yola çıkacağız. Yolda da seyahat halinde de elektrik üretebileceğiz. Mesela bunlar benim için geçen sene, daha doğrusu geçen kış bana çok eziyet olmuştu. Enerji yok, elektrik yok, yeterince yok. Bazı gün geliyordu mesela, işte bakıyorum böyle, şu yattığım yerden voltajı kontrol ediyorum. Aa diyorum, 11.1 burada çalışır mı acaba dizel ısıtıcı? Çalışmaz. Biraz daha bekle, az daha bekle. Yataktan öyle bir saat çıkmıyordum valla. Ne zaman ki işte 12'ye yaklaşıyordu voltaj, tak diye basıyordum, öyle çalıştırabiliyordum ve ısınabiliyordum. Ama şimdi hiç öyle bir şey yok. Bataryamız hep dolu. <laughs> Çok güzel. Abi şöyle beyaz peynire, oregano, bir de bu kırmızı paprika ve bolca zeytinyağı acı yakışıyor. Evet, kahvaltımız bu. Efendim herkese afiyet, bal, şeker olsun. Nasıl olmuş? Gıcır gıcır parlıyor valla. Yarım saattir karavan temizliyorum. İç dış her yeri temizledim.
Güzel parladı vallahi. Nasıl parlıyor be? Herkese tekrardan merhabalar. Evet, ocağımız en sonunda geldi. Paketimiz daha doğrusu. Einbau Induktionskochfeld 200 Watt'tan 2000 Watt arasında ayar yapabiliyoruz. Einbau aldım. Neden? Gömmeli. Herhangi bir yerde durmasın diye. Şunu bir paketini çıkaralım. Hadi lan çık işte. Bırak. Şöyle ilk başta bir oturtayım şuraya bir. Bunun şimdi otomatik şey de varmış. Tava tencere tanıma sistemi vardı. Yalnız benim hangisi indüksiyonluydu onu hatırlamıyorum. Şurada bir tane var ama bu mu acaba? Bakayım tanıyacak mı? Tanıdın mı? Biraz bir su dökelim. Batarya halen de %37 diyor. Evet, su bayağı buharlandı. Aha, kaynamaya başladı. Şöyle 1400 yapalım. Su kaynamaya başladı. Ve kaynıyor. Bunu çekince kapatıyor herhalde. Evet. Biraz sesli çalışıyor ama muhtemelen şimdi gömmeli olacağı zaman bakayım şöyle altına herhangi bir ısı var mı? Burada bir şey yok ya. Evet. Şöyle. Burada hiçbir yerde bir ısı yok. Soğuk, buz gibi. Tüpten bir şekilde kurtulmuş olacağız demeyeyim de şöyle, yani bu tüplü ocağı da kullanacağım. Hani oldu ki şimdi makarna yapıyorum, aynı zamanda diyelim tavuk yapıyorum. Onları bir arada yapabileceğiz. Bu avantajı olacak yani. Hani oldu ki güneşimiz az, bataryamız zayıf, tüplüye devam. Enerjimiz çok, gazı kenara. Kabloları geçirmek için de koskocaman bir delik açmam lazım. Ve o açacağım delik de şuradan bir yerden herhalde, zannedersem şuradan bir yerden bir yuvarlak bir delik açıp kabloyu oradan geçirmem gerekecek. Önce şu kenar köşe pisliğini bir temizlemem lazım. Çok kötü gözüküyor. Ben buraları bir temizleyeyim. Kesmem için o zımbırtım yok. Ben var zannediyordum. Meğersem yokmuş. Herhalde Türkiye'de garajda kaldı. Sonra bir de tava da bulmam lazım. Bu delik açmak için zımbırtıyı aldık. Şuradan. Tamamdır. Şimdi bunu güzelce silikonlayıp yerine yapıştırmak. Çok da kuvvetli yapıştırmayacağım. Çünkü nasıl olsa <clears throat> daha sonra yani Türkiye'de sökeceğim. Tamamdır. Son hali, nihai hali bu. Küçük bir tava aldım. Su testi. Şöyle 1000 watt'ta bir tabii bakalım ne kadar sürede suyumuzu kaynatacak. Burada ısı ayarı da yapabiliyoruz. 180 derece demiş. Şöyle 100 derece yapalım. Watt olarak 1000 watt 100 derece oluyor demek ki. Okey. 1200 watt yapalım. 1400. 1600. Hadi bakayım koçum. Aha. İlk baloncuklar gözükmeye başladı. 1800. Evet. Ne çabuk kaynatıyor arkadaşı. Böylece tavayı da temizlemiş olduk. Böylece bir ocak projesi bitmiştir sayın seyirciler. 3000 wattlık inverter de gerçekten işe yaradı. İşte 1600-1700 wattları açınca ben şey düşündüm, hani hemen ventilatörler çalışır, soğutmaya başlar kendisini ama çok sakin davranıyor. Bana mısın demiyor. Yani yarım saatte pişen bir yemek. Ne yapmış olursun? Bir saatte 600 watt çektiğini düşün. Bataryaların toplamı zaten 2500 watt saat. Yani yeterli. Kesinlikle yeterli. Bir proje daha bitmiş oldu böylece. Şimdiye kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda, proje demeyeceğim artık, bir sonraki videoda muhtemelen yola çıkmış olacağız herhalde. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Hayat olumlu bomba gibi bakın ve hoşça kalın.